Oyun meraklısından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FarCry 2 oynayacağız. Yeni serimize başladık. İlk bölümümüz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hikaye modu diyelim. Türkçe yamayla oynayacağız. Yeni hikaye. Oynamıştım aslında ben bunu %70'de görevleri tamamlamam. Görevin bitmesine, yani oyunun bitmesine %30 bölüm kalmıştı tamamlanmak için. Ama işte kanal için ta baştan oynayacağım. Şimdi karakterimizi seçelim. En sondan. Yok, tipsiz. Bu ne öyle? Tipe bak. <laughs> Gece görsem korkarım lan. Yok. Yok. Yürü. Bak şunu, belki de şunu, ama ben şunu diyorum. Güzel benziyor. Yani adamın tipi. Yakışıklı. <coughs> Video çekmeden önce FPS 300, şimdi 29. 13 oluyor, 16, 17, 20, 30.
Okay, we go. Hey, sir, sorry for the delay.
Tamam, kasma yok ya.
So you going to a hotel in Pala?
Tamam.
Yeah, I know the place.
Bir saniye hemen. Seçeneklere geleyim. Görüntü. Gölge kalitesi düşük. Gölge kalitesi olsun. Uygula. Tamam.
It's lucky for you, Pala has only one hotel still working.
Gölgesiz olmaz. Gölgeli daha iyi. Burası çok uzun sürüyor ya.
See that way? You won't see any more very soon. That's probably the last one out of this group. Full of rich people. Only
Bir de şu oyunun şeyini kısayım ya. Sesini. Belki çok iyi duyamayabilirsiniz sesini. Bu nasıl müziğin de sesi ayarlanıyor mu ki? Neyse.
money and connections can get you out.
Tamam, yeter bu kadar. Belki Far Cry 1'de çekerim ama çekmek istemiyorum.
Hey, Basoba! Hey, bloody idiot.
Ne yapıyorsun lan at kafası? Önüne baksana.
Nobody follows the rules anymore.
Amcık ya.
At kafası. Kesin at kafası.
Hey man, ibhanoyi lihambile, alisekho elinye.
Şeref.
Elinye liyazi.
He he. Sen bak önüne hadi.
I told him the plane's gone, but they don't believe me.
Önüne bak. Çarpacağız yine şerefsizler.
Everyone thinks the big planes are coming back. Who can say anymore?
Bir saniye. Şu seçeneklerden hepsini bakalım şey yapayım. Kasarsa geri değiştireceğim. Özel. Orta yapacağım. Uygula. Geri dön. O kasma var. Ne yapalım? Düşük yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Çok kasıyor çünkü. Orta olsun gölge kalitesi. Tamam, böyle sevmez. Aslında bunları yüksek seviye yapsam video çekmeden önce hepsi yani kasıyor. Video çekerken düşük yapmak zorundayım. Ay hayır ya. Video çekmeden önce yüksek yapınca hepsini kasmıyordu.
Sanibonani, bahlekazi, ninjani?
Video çekince kasıyor. Çekle şu hayvanları. Aslında şey grafikler falan iyi de şey düşük olduğu için grafik ayarları falan o yüzden kötü. Normalde çok iyi bence. Gölge göremiyorum ben. Gölge kapalı mıydı? Yok, güzel.
Hey, look at that. I see. Hey, you lose so much to the fire. It smells like a virus, that thing. My brother, he has such a beautiful bungalow with a car, 3 cattle. Hey, a rich man. A brush fire destroyed everything. And now he left the country.
La önüne bak, önüne arkana dönüp dönüp durma, kaza yapacağız, sıçarım ben hemen.
Yeah, really.
This is Liberation Radio, speaking the truth for the truth seekers.
Sinir etme adamı. 2 saatten beri gidiyoruz zaten, hadi.
And the truth is that your country needs you.
Hı.
Beware the evil APR scourge.
Helikopter sandım.
A plague has gripped our
Yani nedense bunlarla hep savaşıp savaşıp duruyoruz. Ne oluyorsa.
They're not fans of the DJ. Maybe his music choices. Who knows?
Hep savaşıyoruz anasını satayım bunlarla.
Nguwe lo bozama uzimela i-checkpoint izolo ne?
Bir şey falan oluyor.
Hayi, hayi mina mnumzana. Bengayanga emsebenzini izolo.
Hey wena ungazoqamba amanga la ngiyakwazi. Khuluma iqiniso manje.
Ha ha. Bir bok anlamıyorum.
Where are you
My passenger, driving him to the hotel in town.
Mm-hmm.
Ne bakıyorsun lan?
You come from the airport?
Yes, sir, the airport. Gentlemen, you are posted here all day. Ne? On my way back, I grabbed some cold beer. You drink beer, ne?
Yep. Beer. We drink beer. Hurry up then. Move along.
Yes, sir. Thank you, sir. I see you soon, sir.
Foreigners. Oh, no offense. But these militia, they come into our country, steal everything, and they leave us nothing.
Ne zaman bitecek bu ya? Gidip gidip duruyoruz 2 saatten beri. Bari arabayı ben kullansaydım. Kaç dakika çektiğimi de bilmiyorum ki. Oha.
A lot of troops nowadays.
Buralara hiç dikkat etmemiştim.
It's okay. They keep to themselves most of the time.
İlk defa gördüm.
Don't let this concern you. Just boys living off steel, right? You remember how it is.
Hadi ya.
Everyone's trying to find a way out of the country.
Hadi hadi hadi.
Only fools stay here. <laughs> Fools and cab drivers.
Ya ölüyorum lan, ne oluyor bana? Yapım falan olacaktı. Abi ben burayı tanıyorum. Bunlar bizim dostlarımız, kankilerimiz. Burada görev falan yapacağız. Ya bana bir şeyler oluyor.
Okay, sir, we are here. We made it alive. Hey, are you okay? You don't look so good. You tired?
Geç geç geç. Neyse.
The target's presence in the state continues to be a destabilizing influence. He's largely responsible for the recent influx of weapons into the country in clear violation of the Joint Signatory Framework. His reputation as a dangerous arms dealer is well deserved.
Ya hadi hadi. Şu bir ayağa kalkayım.
Orders are to terminate. Well, that didn't work out the way they planned. I'm still breathing and you're the one with malaria. You can tell them you tried, but that means fuck all, doesn't it? You're fired. You know it, and so do I. You had your shot, but now it's over. And since men like you only work for money, you're no longer my problem. You'll have to find something else to do with yourself now. What your old clients don't seem to understand is that they can't kill me.
Bak bıçak falan çıkarma.
Do you understand what I'm saying? Nobody kills me.
Bıçağı götüne sokturtturma.
Nobody. I'm the one who decides who lives and who dies. Me.
Bak şimdi de silah çıkartıyor lan. Şunu alır götüne sokarım bak.
You know, there's a book I read a long time ago. I still think about it every day.
Adam.
It helps me understand life out here.
Yok hareket yapma.
The book talks about men, about what motivates them. Simple, really.
Nasıl geçiliyor bu ya? 2 saat bekleyemeyeceğim.
The living being seeks above all else to discharge his strength. Life itself is will to power. Nothing else matters. So long.
Aha. Yine bir şeyler oldu. Savaşlar falan var. Ne oluyor lan? Allah silah silah. Kasabadan kaç. Ya biliyoruz biliyoruz. Niye bunun üstü yok lan? Neyse. Ha, sokturtturmayın. Hayır işa diyorum. İsabetliğine sokayım ya. İsabet edemiyorum. Heh. Hele şükür. Ne oluyor lan? Kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç. Ha koş koş. Koş. Kaçtım. Hadi ya kasabadan kaçtım. Ne yapacağım şimdi?
Aa, bir şeyler oluyor bana.
Ngifuna phila. Ngifakele trucking.
You a mess, man.
Heh.
That business looks nasty. My name is Carbonell.
İlk defa ellerimi gördüm.
I don't care what your name is. You're just the problem right now. Who you working with? You got some of my guys killed at the hotel, you know that? So I think you work for me now.
Ben mi?
I've got a few errands for you, errand boy.
Ben niye sebep oluyorum lan adamların ölümüne?
Get on out here.
Ben ne yaptım?
Get yourself kitted up. There's ammo and meds for you.
Allah Allah. Heh. Kaydet. Arkadaşlar belki açıklamaya da linkini bulursam Türkçe yamasını verebilirim eğer oynayanlar için. Aha, bazuka mı? Silah mı? Silah bir alalım. Pala. Tamam. Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Sesim belki değişik geliyor olabilir. Gripim falan. Ha, sağlık çantası. Ay. Sıçayım böyle şey.
All right, listen up, Slick. The shit really hit the fan back in town. There was supposed to be a ceasefire, but that's all out the window now. I work for a guy named Gakumba, local boss for the United Front. I've got all my decent guys out in the field trying to keep the ANPR from making a land grab.
Yazıları okuyamıyorum.
So that just leaves you to take care of the monkey work. First thing, I need to get that piece of shit coupe outside back on the road. You look like a vocational school dropout. Go out there and see if you can get the engine running. Try not to get distracted between the door and the car. You look like you're gonna drop dead any second. Guard!
Dostum kapıyı aç.
Abi 36 mermim var. Lanet girsin. En azından bu oyunu önceden oynadığım için tecrübeliyim yani. Nişan konusunda değil ama. Tam baktım. Haritayı kullan. Kullanmıyorum. Evet şuna tamam. Niye her yer kırmızı? Hayır, daha keşfedilmedi. Tamam. Ne dedi orada? Ha.
Okay, good. Now that you're mobile, you think you can pull off...
Görüşürüz. Ha. Bir saat konuşma sürecek. Tamam biliyorum. C. Bakayım bir. C'ye basıyorum hiç bok olmuyor. Direkt. Tamam kasma yok ya güzel tamam. Şimdilik iyi. Ama nazar değmesin. Aslında gölgeleri kapatsam kasma olmaz ama yani gölgesiz de kötü durur. Ay. Niye hastalandım ki? Bok mu vardı? Bunları öldürecek miyiz biz? Evet öldürecektik. Vallahi kafana bazukayı sıkarım görürsün. Baba. Ölsene lan.
I just got word you cleared out that
Tamam konuş hadi ya dinliyorum. Köylü el bombası tamam.
post. Not too shabby. Okay, I've got another chore for you, but I can't have you falling down in the middle of it. Get some sleep, resupply, and be ready to go in a few. You'll be safe at that house.
Tamam uyuyacağım hadi lan. Kapa. Uyuyayım da. Görevler ilerledikçe güzelleşiyor.
Ne oldu lan? Ha, uyudum. Neyse 1-2 saat bana yeter. Kaydetmeden devam et. Hadi aç aç anasını satayım.
All right, man. I need you to scout out an APR strong.
Hı hı. Tamam, hedefe gidelim. Bu arada arkadaşlar yeni serilerimiz de gelecek. Doğukan arkadaşımız çekebilir. Adını bilelim bir tane olalım. Kanala abone olmayı unutmayınız. Ha, söylemek için erken ama belki burada videoyu kapatacaksınız. Belli değil mi? Arabadan çıkın, haritanıza bakın. Tam biliyorum ben. Ben bu görevde çok takılmıştım. Aha yeşil. Aha. Ne oldu lan? Şey tamam.
Hola, got your intel. Not bad. You see the bricked up place? I hear the APR's got a hostage in there, some foreign national like you. Your new order.
Ya he he ya. Bir arabaya da gidelim. Süper araba kullanıyorum ya. Ezerim vallahi. Hadi gidelim. Bazukayı sıkarım ya kafana.
Elkeen van hierdie koels draai jou na.
Lan silahım nerede? Dur. Mermisi az. Şuradan bir tane silah alayım da. Pompalı. Heh. Nerede? Nereye gideceğiz? Hedefimiz nerede?
Tamam, şu evi keşfedeceğiz herhalde. Yani şu eve gireceğiz.
I've been here.
Aha yine hastalanıyoruz. Aha yine bitti. Ne bok yiyeceğiz? Şuradan bak.
I've been here.
Aç aç çabuk. İlacımı ver.
You're not a guard. You're sick. Very sick. You, sir, need some medicine.
Nereden anladın lan? Artık bir arkadaşınız var. Görevlendirmelerde en iyi arkadaşınız sizinle farklı yollarda temasa geçerek görevinizi tamamlamanıza yardımcı olacak.
Go to Mike's. It is a bar. I will meet you there and help you find the pills you need. But for now, I am leaving alone. Don't follow me.
Sen bana bir şu ilacı versene. Dayı. Neyse. Nereye gideceğiz? Telefon. Şuna bak.
Hey, muy bien. You did better than expected. Look, maybe I was hasty in my evaluation of you.
Ne oluyor la?
Guys that do good work for me get paid. Come on back up to the fishing pier and I'll cash you out.
Jy maak seker 'n grap.
La telefonla konuşuyorum. Bekle bir.
Ek glo dit nie.
Heh, şimdi geldi.
Ek dink jy kan my aanvat.
Ne oldu lan az önce öyle? Araba bukta kaldı. Bir şeyler oldu. Anlamadım ben. Nasıl arabasız gideceğiz artık. Heh, arkadaşlar hele şükür araba buldum. Araba hızlı gidiyorum şu an. O değil, görev yerine gidip gelmek çok zor. Yani ileriki bölümlerde kesinlikle göreceksiniz. Fark eder misiniz bilmiyorum. Fark edeyim şöyle.
Hey, you made it. All right. Okay, here's how it works around here. The only currency worth shit is rough diamonds. Don't accept paper money from anybody. I wouldn't wipe my ass with it. You do work for the UFLL, you get paid in stones.
Tamam.
Now, one of my guys, not the sharpest blade in the set, picked up a case of diamonds and dropped them off here yesterday.
Oğlum silah tutsana.
He stuck them somewhere in camp and promptly got shot in the head back in town. Maybe you killed him. Anyway, if you want those rocks, go outside and find them. The case has a tracker you can home in on with your compass. If I were you, I'd go buy some medicine first.
Hı hı. Hı.
That malaria is nothing to screw around with. You'll probably have some luck over at Mike's bar. All those expat cabrones drink there. Get yourself healthy and come by the front office in town. I'll introduce you to Kakumba. Get you hooked up. Hey, he's coming out.
<sighs>
Hasta luego.
Görüşürüz. Bunu kaydedeyim mi? Arkadaşlar Far Cry 1'in birinci bölümü bitti. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere.